Herkese merhaba. İngilizce'de bağlaçları öğrenmeye sonuç bağlaçlarıyla birlikte devam ediyoruz. Bu bölümümüzde sonuç bağlaçlarının tüm versiyonlarını, nasıl kullandıklarını, neler olduklarını sizlere teker teker anlatacağım. Hemen ilk olarak gidelim bakalım sonuç bağlaçları nelermiş. Ardından hemen örnek cümleler üzerinden gidelim ve bu bölümümüzün sonunda da sonuç bağlaçlarına daha aşinalı bir şekilde umuyorum ki yaklaşacaksınız. Hadi şimdi sonuç bağlaçları hence, therefore, accordingly, as a result, as a consequence, thus, thereby, consequently. Şimdi bunlar gördüğünüz sonuç bağlaçlarıdır arkadaşlar ve mutlaka şu şekilde çevrilirler. Bu yüzden, bundan dolayı, dolayısıyla, sonuç olarak, böylece gibi gibi daha çok çoğaltabileceğimiz çevirilerde tabir edebiliriz arkadaşlar sonuç bağlaçlarımızı. Şimdi sonuç bağlaçları nasıl kullanılıyor? Ona baktığımız zaman bu sonuç bağlaçları, bunları thereby ayırıyorum arkadaşlar. Thereby'in kullanımı bu sonuç bağlaçlarıyla biraz farklılık gösteriyor. Yani thereby'ı ne yapacağız? Bunlardan daha sonra öğreneceğiz. İlk olarak hence, therefore, accordingly, as a result, as a consequence, thus ve consequently kendilerinden sonra genellikle cümle alırlar arkadaşlar. Ve şunu da belirtelim. Mutlaka iki cümle arasında kullanılırlar. Neden biliyor musunuz? Şimdi bakın adından da anlaşılacağı gibi sonuç bağlacı. Yani ben bir cümle yazmadan onun sonucunu ikinci cümlede veremem. Birinci cümleyi mutlaka yazmam gerekiyor. Daha sonra öyle bir bağlaç kullanmalıyım ki ikinci cümleyle sonuç bağlantısı kursun. Yani şöyle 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 oldu. Bunun sonucunda, bundan dolayı, bunun yüzünden, dolayısıyla şu oldu. Gördünüz mü? Aradaki sonuç bağlantısını bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İki cümle arasında kullanılırlar ve kendilerinden sonra cümle alırlar. Şimdi bunun yanı sıra şöyle bir not da paylaşabilirim arkadaşlar. Bu bağlaçlarımızdan tamam bağlaç olarak kullandığımız zaman kendilerinden sonra cümle alacaklar. Ama bunların şöyle bir özellikleri de var. Zarf olarak da kullanılabiliyorlar. Zarf olarak kullandığımız zaman da ne yapıyoruz arkadaşlar? Zarf konumunda kullanıyoruz. Yani işte özneden sonra kullanıyoruz. Yüklemden sonra kullanıyoruz. Ya da nesne varsa nesneden sonra kullanabiliyoruz, değil mi? Farklı yerlerde kullanabiliyoruz. Yani bunları unutmuyoruz. Zarf olarak da bu bağlaçlar sonuç bağlaçları kullanılabiliyor. Ama ben burada bağlaç konumundaki bu bağlaçlarımızı sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Zarf konumundakiler değil. Yani daha çok tabii ki sınavlarımızda çıkan bu sonuç bağlaçları bağlaç olarak geliyor, değil mi? Zarf olarak gelmiyor. Burada anlaştığımıza göre şimdi devam edelim. Şöyle thereby bakalım. Thereby'dan sonra farklı şekillerde kendine yer bulabiliyor arkadaşlar. Yani cümle gelmeyecek thereby'dan sonra, şunu unutmayalım. Kendinden sonra verb ing'li bir ifade alacak.
And ile birlikte kullanılabilir. Yani ikinci cümleye, ikinci ifadeye başlarken and thereby, bu yüzden ve bu yüzden ve bunun sonucunda gibi bir anlam çıkar. Aslında diğer bağlaçlarımız da and ile birlikte daha çok kullanılırlar. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayalım. Ve özneden sonra da gelebilirler. Hani zarf olarak nitelendirmiştik ya. Thereby de işte tam o özelliğe denk geliyor. Yani özneden sonra kullanılabiliyor. Özne ile yüklem arasında hani biz zarflarımızı konumlandırıyoruz ya. Mesela sıklık zarflarına bunlara bir örnektir. Mesela usually'yi kullandığımız zaman I usually go to school deriz ya hani genellikle okula giderim anlamında. Bakın I ile go arasına ne giriyor? Usually sıklık zarfı giriyor. Yani bir zarf olarak özne ve yüklem arasına girebiliyor. Tamam, thereby öğrendikten sonra şimdi başa dönelim. Yani ilk bağlaçlarımızla ilgili kendilerinden sonra cümle alan bağlaçlarla ilgili üç tane farklı cümle yapalım. Hadi bakalım. İlk cümlemiz fırtına ormanı ve vadiyi aşırı derecede etkiliyor. Bu yüzden tüm arama çalışmaları iptal edilecek. Evet. Şöyle biraz yukarı çektim. Aşağıya indirdim. İlk cümlemi yazıyorum. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bakın ilk cümlemi yazacağım. Daha sonra bu yüzden, bundan dolayı, bunun sonucunda, sonuç olarak diyeceğim. İkinci cümleyi bitireceğim. Tamam. Fırtına ormanı ve vadiyi aşırı derecede etkiliyor. Fırtına etkiliyor. Bakın özne yüklem uydu. Demek ki aktif bir cümle. Bakın olan bir ifade, yani o anda olan bir ifade değil mi? Present continuous tense ile verebiliriz. Burada past bir ifade yok. Tamam. Present continuous tense ile vereceğiz. Özne ne? Fırtına. Yüklemle etkilemek. Affect fiilini kullanacağım. Fırtına storm. The storm ile başlıyorum. The storm is. Şimdi burada bakın hemen zarf var mı? Bakın zarfa bir örnek burada. Ne var? Aşırı derecede var değil mi? Extremely kullanabiliriz burada. Yani is burada yardımcı fiil var. Yardımcı fiilden sonra extremely getirebilirim. Extremely. Tamam. Zarfımı da yazdım. Şimdi sırada mutlaka yüklem. Etkilemek. Present continuous tense'in özelliği neydi? Am is are artı fiilin ing takılı hali. Fiilimiz affect fiili. Affect. A ile yazıyoruz değil mi arkadaşlar? E ile yazdığım zaman ne oluyordu? İsimleşiyordu. Affect etki oluyordu değil mi? A ile yazdığım zaman fiil oluyordu. Etkilemek anlamında. Affecting. Ing takısını getirdim. The storm is extremely affecting. Fırtına aşırı derecede etkiliyor. Şimdi neyi etkiliyor? Bakın. Nesne var mı? Ormanı ve vadiyi. Nesnemi yazıyorum şimdi. The forest, orman ve and the valley.
The valley. Ormanı etkiliyor. Şu şekilde. Evet, ormanı etkiliyor. Virgül koydum. Şunu da paylaşayım arkadaşlar sizlerle, bakın. Bu yüzden anlamında ya da sonuç olarak anlamında şu yukarıda gördüğünüz bağlaçlar var ya, onlardan önce genellikle noktalı virgüllü ya da iki nokta üst üste virgül gibi noktalama işaretleri çok kullanılır arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle therefore'da bunu görürüz ya. Genellikle Ö S Y M'de ya da daha farklı dil sınavlarında therefore'u daha çok kullanıyorlar tabii ki. Burada da kullanabiliriz. Sorun değil. Ama şunu bilin arkadaşlar. Kendilerinden önce noktalama işaretleri biraz böyle belirgin olur. Noktalı virgül, iki nokta üst üste. Tamam mı arkadaşlar? Şu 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 olmuştur. Bunun sonucunda şu olacaktır ya da şu olmuştur. Sonuç açıklıyoruz arkadaşlar. Burada virgül koyalım. Şimdi bu yüzden anlamında hemen bir tane kullanalım. Hangisini kullanalım? İlk sırada hence var. Hence'i kullanalım. Hence dedim. Bu yüzden dedim. Tüm arama çalışmaları iptal edilecek. Tamam, iptal edilecek. Bakın normalde bu fiil iptal etmek fiilidir. Cancel'ı kullanabiliriz. Ya da call off'u kullanabiliriz. Phrasal verb olarak. Ama burada dikkat edin. İptal etmek değil, iptal edilmek. Yani edilgen çatılı ifadeye dönmüş. Bundan dolayı da bakın burada will future'ı kullanacağım. Ecek acak anlamında. Ya da will değil be going to kullanalım. Çünkü ne arkadaşlar? Kendinden önce mutlaka ne var burada? Kanıtlı bir ifade var değil mi? Hani kara bulutlar var. Yağmur yağacaktan yola çıkalım. Orada be going to kullanmamız gerekiyor. Burada da bakın kanıt gibi bir ifade var. Be going to kullanmamız daha doğru olacaktır. Tamam, yani burada be going to kullanacağım ve be going to passive voice olacak. Be going to ile birlikte passive voice'ı nasıl yapıyoruz? To be fiili yani am is are artı being artı verb üç. Değil mi? Hadi bakalım. O zaman passive voice yapacaksak aktif cümlenin nesnesi özne konumuna geçiyordu. O zaman tüm arama çalışmaları değil mi? Özne konumunda yer alacaktır. Tüm arama çalışmaları. O zaman tüm anlamında all'u verdim. Arama çalışmaları şöyle diyelim. Search works diyelim mi? Search works. Works. Tüm arama çalışmaları. Tamam. Bakın works burada çoğul. Çoğul olduğu için to be fiili are olacaktır. Are being diyorum. Hayır, şöyle olacak aslında. Bizim yaptığımız present continuous tense'in pasif hali değil mi arkadaşlar? O zaman be going to'nun pasif hali nasıl oluyor? Am is are artı Burada are alıyordu. Going to'yu kullanıyoruz. Are going to fiilin üçüncü hali. Evet, burada anlaştık. Yanlış bilgimiz olmasın arkadaşlar. Orada size söylediğim present continuous tense'in passive voice haliydi. Yani am is are artı being artı verb üçtü, değil mi? Burada ne yapıyoruz? Am is are'ı kullanıyoruz. Burada are kullandım. Going to, going to'yu tekrardan belirtiyoruz burada ve fiilimizin üçüncü hali geliyor. Fiilimiz ne? İptal etmek fiili. Cancel'ı kullanalım. Cancelled olsun. Cancelled olsun. Şöyle. Evet. Cancelled. İptal edilecek ve noktamı da koydum zaten. İşte bu kadar. Tekrardan okuyalım mı? The storm is extremely affecting the forest and the valley. Fırtına ormanı ve vadiyi aşırı derecede etkiliyor. Hence, bu yüzden, bundan dolayı, bunun sonucunda, sonuç olarak, dolayısıyla bütün arama çalışmaları iptal edilecek. Evet, tamamdır. Şimdi ikinci cümleye geçelim. Burada hence'i kullandık. Burada da therefore'u kullanalım. Mağazada çikolata parçacıkları yoktu. Bakın yoktu. Vardı, yoktu. Vardı, yoktu. There is, there are yapısını kullanacağım. Yoktu dediği için de there isn't, there aren't. Bakın past olduğu için de there wasn't, there weren't diyeceğim, değil mi? Ve sonuç olarak bakın gördünüz mü? And ile birlikte çok iyi bir şekilde uymaktadır arkadaşlar. Siz de yapacağınız cümlelerde and'e mutlaka yer verin. Ve sonuç olarak ve bunun sonucunda ve bu yüzden çikolatasız bir kek satın almak zorunda kaldık. Tamam. Şimdi bakalım yazalım. İlk olarak ilk cümlemizi yazacağız zaten. Bunu yazacağız. Tamam, yoktu diyor. There wasn't mı? There weren't mi? There weren't mi? İkisinden birini kullanacağım. Bunları nereden anlıyoruz? Wasn't'ı kullanmak istiyorsak bundan sonraki ifade tekil olacak. Weren't'ı kullanmak istiyorsak bundan sonraki ifade çoğul olacak. Hemen bakıyorum. Ne yokmuş? Çikolata parçacıkları. Çoğul mu? Çoğul. O zaman wasn't gitti. Wasn't'a güle güle. There weren't. Şimdi yok olan şeyi yazacağız. Çikolata parçacıkları. Chocolate particles. Chocolate particles. Particles. Evet. Çikolatayı da doğru yazdım. Değil mi arkadaşlar? Tamam. Chocolate particles. Çikolata parçacıkları yoktu. Mağazada, mağazada in the store. Mağazada yoktu. Noktalı virgül and therefore Ve sonuç olarak çikolatasız bir kek satın almak zorunda kaldık. Zorunda kalmak anlamında bakın pastalı bir ifade. Bunu modal olarak neyle veriyoruz arkadaşlar? Had to ile veriyoruz değil mi? Bakın biz zorunda kalmışız. O zaman özne hemen we. We had to. Zorunda kaldık dedim. Had to'dan sonra fiilin yalın hali. Bakın satın almak zorunda kalmışız. Had to buy ya da purchase'i kullanabilirsiniz satın almak anlamında. Buy. Şimdi neyi? Çikolatasız bir kek. Tamam. Bakın çikolatasız. Bunu nasıl diyeceğiz arkadaşlar? Çikolatasız. Sız siz anlamında yok belirten bir edatımız var bizim değil mi? Without. Onu kullanabiliriz. Ondan önce bir kek diyeceğim. Daha sonra without chocolate diyeceğim. Cümleyi kapatacağım. A cake without chocolate. Chocolate. Çikolatasız değil mi? İşte bu kadar. Without chocolate. Çikolatasız kek. Tamamdır. Ne öğrendik arkadaşlar burada? Therefore'u kullandık. And ile birlikte uydu. Kendinden önce bakın noktalı virgül aldı. Ve burada çok güzel bir cümle kurduk. Şunu biraz yukarı doğru kaydıracağım. Çünkü üçüncü cümlemize yer kalsın. Evet. Tamamdır. Şimdi aşağıdayız arkadaşlar. Dikkat edin. Projenin tamamlanması için yeterli desteği alamadık. Dolayısıyla tüm işlemler boşunaymış. Bakın boşunaymış anlamında vain'i kullanabiliriz. Nafile, boşuna, boş yere anlamında. O günlük konuşmalarda çok sık tercih edilen bir kelimedir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Buradan da kullanımını size gösterebilirim zaten. İlk olarak ne yapıyoruz? Bakın dolayısıyla anlamında yine burada bir bağlaç kullanacağız. Yani bunun sonucunda dolayısıyla yukarıdakilerden bir tanesi. Önce ilk cümlemizi yazıyoruz. Projenin tamamlanması için yeterli desteği alamadık. Kim? Biz alamadık değil mi? We. Bakın alabildik, alamadık. E bilmek abilmek anlamının olumsuz halini kullan ve geçmiş halini kullan. O zaman could değil couldn't oluyor değil mi? Couldn't. We couldn't. Desteği alamadık. Almak anlamında get'i kullanmak istiyorum burada. Take'i kullanmayacağım arkadaşlar. Get biraz daha yaygın kullanıma sahiptir burada. We couldn't get yeterli destek. Yeterli enough. Enough'la verdim. Enough support değil mi? Support, evet. Yeterli desteği alamadık. Projenin tamamlanması için. Yani projeyi tamamlamak için değil mi?
Bakın, için anlamında amaç bildiren bağlaç var burada. Burada to kullanmak istiyorum ben. To tamamlamak için tamamlamak complete'i kullanalım. To complete the project, değil mi? Project. Evet, bu şekilde. Yani projeyi tamamlamak için. Virgülü koydum. Dolayısıyla as a result as a result, result'tan da hani sonuç anlamından da gelebilir arkadaşlar. Aslında sonuç olarak anlamına daha yakındır. Bunu da belirtelim. As a result. Tüm işlemler boşunaymış. Tamam. İşlem anlamında transaction'ı kullanabiliriz. Operations'ı kullanabiliriz. Hangisini kullanalım? Farklılık olsun diye transaction'ı kullanabiliriz. Bunu biraz küçülteceğim. Evet. Bu şekilde daha iyi oldu. O zaman ilk olarak burada tüm işlemler diyeceğim. Daha sonra boşunaymış diyeceğim. Vain'i kullanacağım ve to be fiiliyle bağlayacağım. Past halli to be fiili was ya da were ile bağlayacağım. Tamam. Tüm işlemler, tüm anlamında all'u verdim. All the transactions. Evet. Transactions. Yani tüm işlemler boşunaymış. Transactions burada çoğul olduğu için were kullandım. Were. Peki boşunaymış anlamında bunu nasıl veriyoruz arkadaşlar? Bunu in'le veriyoruz. Mutlaka unutmayın. In vain. Tamam mı? In vain. Boşuna. It is in vain. Boşuna. It was in vain. Boşunaymış. Bakın, bu tür ifadeleri mutlaka cümlelerinizde yer verin arkadaşlar. Biraz daha büyüttüm. Şimdi daha rahatlıkla görebilirsiniz. We couldn't get enough support to complete the project. As a result, all the transactions were in vain. Bütün işlemler boşunaymış. Dolayısıyla sonuç olarak bundan dolayı bunun sonucunda böyle bir anlama kavuşturduk. Tamam, şimdi bunları öğrendik. Ne kaldı sadece öğrenmediğimiz thereby'lı cümleler nasıl kuruluyor? Şimdi son olarak onlara bakalım. Bazı çalışanlar ofiste masa değiştirmeyi istemediler. Bu yüzden bakın thereby'ı rahatlıkla kullanabilirim. Aralarında tartışma başlattılar. Türkçe olarak baktığımız zaman bu yüzdenden sonra cümle geliyor, değil mi? Aralarında tartışma başlattılar. Bu kesinlikle bir cümledir. Ama bunu İngilizceye çevirdiğimiz zaman eğer thereby kullanacaksanız bunu cümleyle başlatamazsınız arkadaşlar. Thereby'dan sonra ya fiilin ing takılı hali gelecek ya da thereby'ı tıpkı bir zarf gibi kullanıp özneden sonra getireceğiz. Böyle kullanımları vardır arkadaşlar. Ve and ile birlikte çok daha fazla sıklıkla kullanılmaktadır. And, thereby gibi ve bu yüzden gibi. Şimdi boşluk açtım. İki türlü ifadeyi de sizler için yazabilirim burada.
Evet, ilk olarak ne yapıyoruz? İlk cümlemizi yazıyoruz. Bazı çalışanlar ofiste masa değiştirmeyi istemediler. Tamam, istemediler. Past hali bir ifade. Simple past tense yapalım. Olumsuz halini yapalım. Yardımcı fiilimiz o zaman didn't oluyordu. Didn't'ı kullanalım. Bazı çalışanlar didn't diyelim. Tamam. Some çalışanlar, workers'ı kullanabiliriz. Employees'i kullanabiliriz. Employees dedim. Tamam. Some employees didn't, değil mi? Yardımcı fiili kullandım. Bundan sonra simple past da olsa fiilin yalın hali gelecektir. Yani yüklemimiz, değil mi? İstemek yüklemi. Want. Want. Didn't want. İstemediler. Değiştirmeyi istememişler. Bakın burada bir gerund yapalım. Hayır, gerund değil, infinitive yapalım. To'lu yapalım. Want to change. Değiştirmeyi istemediler. Neyi? Masa. Masa değiştirmeyi. Table. Change table. Masa değiştirmeyi istemediler. Nerede? Ofiste. At the office. At the office. Virgülü koydum. Şunu küçük yazalım. Virgülü koydum. Bu yüzden diyeceğim. Diğerlerini kullanmayacağım. Therefore'u kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Aralarında tartışma başlattılar. Bakın özne ortaklığı var, gördünüz mü? Yani bir özneye ihtiyacım yok burada. O zaman burada neyle başlayacağım? Thereby ile başlayabilirim. Bakın şimdi. Thereby ile başladım. Thereby'dan sonra bu kullanımda şöyle bir kullanım yapacağım. Hemen verb ing. Yani yükleme verb ing ekleyeceğim. Yüklem ne? Başlattılar. Bakın başlattılar. Başlatmak yüklemi. O zaman starting olacak, değil mi? Thereby starting ne başlattılar? Tartışma başlattılar. Starting a discussion discussion aralarında. Burada şimdi aralarında dersek iki tane mi yoksa üç taneden daha fazla mı? İki tane ise between'i kullanırım. İkiden fazla ise among'u kullanırım. Burada tahmin yapalım. Among'u kullanalım arkadaşlar. Yani ikiden fazla gibi görünüyor burada, değil mi? Hani çalışanlar anlamında. Among them, değil mi? Onlar arasında, aralarında. Among them. Noktamı koydum. Bakın nasıl yaptım. Thereby'dan sonra yükleme ing takısı ekledim ve klasik bir ifade yaptım burada. Thereby starting a discussion among them. Bu yüzden aralarında tartışma başlattılar. Anlamda hiçbir kayma olmuyor arkadaşlar, tamam mı? Buna dikkat edin. Şimdi şöyle yaptım. Bu birincisiydi. Aşağıya bir tire daha çekiyorum. İkinci ifadeyi yazıyorum. Yani hani özneden sonra getirebiliyorduk ya. Bir de öyle yazalım. Şimdi ilk cümle aynı gelecektir. Şöyle ilk cümleyi kopyalıyorum virgülle birlikte.
Bunda hiçbir değişim yok. Şimdi asıl iş thereby'dan sonra, thereby'lı kullanımda. Değil mi? Şimdi bakın, bu yüzden aralarında tartışma başlattılar. Kim? Kim? Çalışanlar. Tekrar çalışanlar demek istemiyorum. They demek istiyorum. Onlar dedim. Onlar başlattılar. Şimdi klasik bir zarf olarak kullanalım bunu. They thereby. Şimdi klasik cümlemizi yapalım. Simple past'lı cümle. Started, started a discussion. Discussion among them. İşte bu kadar. İki farklı kullanımı gördünüz arkadaşlar thereby ile birlikte. Thereby'ye dikkat edin. Çok fazla sıklıkla çıkmasa bile yine aklınızda bulunsun. Bakın en çok çıkanları sizlere söylüyorum arkadaşlar. Therefore çok çıkar. Hence ve thus ya da as a result. Bunlar çok çıkar arkadaşlar. Her türlü sınavda rahatlıkla görebilirsiniz. Özellikle paragraf sorularında ya da tabii yakından bildiğimiz bağlaç sorularında, değil mi? Özellikle çıkmaktadırlar. Bunlara çok dikkat edin. Umuyorum ki bu bölümden sonra sonuç bağlaçlarına daha farklı şekilde bakarsınız arkadaşlar. Diğer bağlaç derslerimizde ve yirmi altıncı cümle kurma derslerine tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.